Sayın Arpacı.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ekonomi ağacının toprağı hak, hukuk, adalettir. Siz o toprağı ne kadar eşelerseniz köklere zarar verirsiniz, ağaç meyve vermez ve en sonunda kurur. 2 senedir uyguladığınız sıkı para politikası sonucu bu halkın sırtına yüklediğiniz ağır vergiler ve yüksek faize rağmen düşüremediğiniz enflasyona karşı tek savunmanız olan döviz rezervlerini 3 günde 25, bir haftada en az 40 milyar dolar erittiniz. İhracatçının, sanayicinin, esnafın, emeklinin, asgari ücretlinin sırtından 2 senedir biriktirdiğinizi sadece 2 haftada erittiniz. %40'a düşürdüğünüz faizi piyasada %55'e fırlattınız. Siz bu milletten bunun için mi sabır istediniz? Unutmayın, kurt kışı atlatır, yediği ayazı unutmaz. Türk halkı bu hukuk